Allah'ım ya. Doğru bir karar mı veriyorum, yanlış bir karar mı veriyorum emin değilim. Bu çantayı zengine vermek mantıklı görünüyor ama. Batman ne dersin? Sen bir şey demezsin ki. Sen zaten girersin ve döversin. Joker'ın ağzını yüzünü kırarsın. İstediğini alırsın. Lakin ben o kadar cesur değilim. O yüzden ne yapacağımdan çok emin değilim. Polisi arama dedi. Polisi aramadım. Etraftan ne var ne yok sattım, savuşturdum. Hatta zenginin gizli deposundaki elmasları bile bu çantaya doldurdum. Geri kalanını bankaya yatırdım ve çek haline getirdim. Yani bütün servet bu çantada. Kütüphaneci kız ve bebeği kurtarabilmek için, oğlumu kurtarabilmek için elimden gelen her şeyi yapacağım. Her şeyi. Bu bana asla pahalıya mal olmuş bir şey olmayacak. Mal varlığım hiç umurumda değil. Vereceğim hepsini ve kurtaracağım oğlumu. Evet, kurtaracağım. Kütüphaneci kızı da kurtaracağım. Kapatalım şu kapıyı da. Çıkalım. Dış kapımızı da kapattık. Ah, kütüphaneci kızın ektiği çiçek. Yanıma alayım. Şans getirir belki. Allah'ım. Yani devrem ondan sonra... Aa. Efendim? Efendim ee, zengin fakir bey, zengin fakir bey. Efendim, efendim biz de sizinle geleceğiz. Hazırladık silahlarımızı efendim. Sizi yalnız bırakmayız efendim. Asla. Üzgünüm çocuklar. Benimle gelemezsiniz çünkü zengin açıkça belirtti. Kimse gelemez dedi. Kimse demişken. Lan leş kargası emlakçı. Senin ne işin var burada? Ha? Aman efendim ne leş kargası. Ben size destek olmak için geldim. Vallahi evi satmaya niyetim yok. Yemin ediyorum şerefim üzerine. Yalan konuşma lan. Olmayan şeyin üstüne yemin etme. Efendim ben sizi korumak için yeminliyim. Ben sizden para aldım ve bunun karşılığını vermek istiyorum. Bebeği ve kızı koruyamadım. Lakin müsaade edin yanınızda geleyim. O eski patronum olacak zengin şerefsizine haddini bildireyim efendim. Ben daha önceden onun yakın korumasıydım. Hainliklerini bilirim efendim. İzin verin. Yo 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 yo, bunu yapamayız, bunu yapamayız. Sözüme sadık kalacağım ve kimseyi götürmeyeceğim. Silahım hariç. O da bir kalleşlik yaparsa diye. Yoksa kötü bir niyetim yok. Gerçekten. Lan aslında gitmeden emlakçıyı vurabilirim. Ha? Vurayım mı lan seni? Leş kargası. Vurayım mı? He? Sıkayım mı lan? Sıkayım mı? Aa, aman aman. Aman zengin fakir bey. Ayağınızın altını yalayayım. Ne olur efendim ne olur. Sıkmayın bana. Yeni evlendim efendim. İki tane çocuğum var efendim. İkiz doğuracak karım. Lütfen efendim lütfen lütfen lütfen. Lütfen sıkmayın efendim. Hayır sıkmayın. Tamam ulan tamam. Madem yeni evlendin silah kalkmaz. Neyse. Çocuklar hakkınızı helal edin. Ölmek var, dönmemek var. Her şey var bu hayatta.
Ah be. Burada kısa süreli de olsa bir zenginlik yaşadım. Her şey için teşekkürler çocuklar. Çok bir işe yaramadınız ama en azından bana burada destek oldunuz. Destek. Ben gidiyorum. Gidiyorum çocuklar. Vay arkadaş vay. Eve bak be. Bunu sattım mı var ya. Ben karıyla malikanede yaşarım. Geliyorum zengin. Geliyorum. Sakın kütüphaneci kız ve bebeğe dokunma. Oğluma dokunursan canını çok kötü yakarım. Ulan var ya, böyle de Gold Deagle'la çıktık deli cesaret ama hadi hayırlısı. İşler ters giderse tetiğe basmaktan asla geri durmam. Asla. Geliyorum zengin. Geliyorum. Pekala kiralık korumalar. Plan basit. Kız ve çocuk bağlı. Parayı alıyorum fakirden. Daha sonrasındaysa iş bitiyor. Ben size ödemeyi yapıyorum. Siz helikoptere binip gidiyorsunuz. Kapış? Anlaşıldı. Merak etmeyin. Anlaştığımız gibi. O fakir buraya geldiği zaman parayı size verecek. Bir kalleşlik edemez. Sıkarız. Ee, tamam. Size güveniyorum. Gerçi şuna güvenmiyorum. Acayip seri katil gibi bakıyor ama güvenmekten başka çarem yok. Hayır hayır. Şimdi plandan tereddüt edemezsin zengin. Edemezsin. Zenginliğine tekrar kavuşacaksın. Tekrar kavuşacaksın, tamam mı? Sadece bir aşama kaldı. Sen zaten kadın ve çocuklara zarar vermezsin. Bu elemanları tedbir olsunlar diye tuttun. Senin niyetin kötü değil be oğlum. Senin niyetin iyi. Senin yapacağın şey sadece paralarını geri almak. Burada kötü olan taraf aslında o fakir iti. Sen iyisin. Aa, çocuklar! Çocuklar geliyor! Çocuklar! Çocuklar geliyor! Fakir geliyor! Fakir geliyor! Çocuklar! Çocuklar çabuk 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 çabuk! Mevzi alın, mevzi alın, mevzi alın! Size gösterdiğim şekilde. Hadi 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 hadi! Yerlerinize, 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 yerlerinize! Fakir! Fakir paralarım yanında mı? Ha, polis çağırmadın değil mi? Merak etme zengin. Ben kalleş değilim. Arkadan iş çevirmem. Söz verdiğim gibi. Her şeyi çantaya doldurdum. Bu çantaya sahip olan bütün mal varlığına sahip olur. Benim gözüm parada pulda değil. Al bu çantayı ve çocukları bana ver. Çocuklar, şimdi kurtaracağım sizi. Al. Yalnız bir dakika. O çanta benim. Eller yukarı. Bu bir soygundur. Elbette ki bir soygun. Benim planladığım bir soygun. Ben fakiri soyup tekrardan zengin olacaktım. Kendi paralarım bunlar benim. Böyle anlaşmamıştık. Ne yapıyorsunuz? Kes sesini kes. Ver şu çantayı bakayım. Kaldır elini. Konuşma. Bu, bu, bu yaptığınız, bu yaptığınız ihanettir. İhanettir. Anlıyor musunuz beni? <laughs> Biz seri katiliz. Ne bekliyordun ki? Benim adım Unga. Arkadaşım Bunga'yla böyle az kişiyi tezgaha getirmedik. Bunga, bir yamuk yaparlarsa Unga Bunga. Unga, Bunga sıkmak. Sen ne dersen Unga, yapar onu Bunga. E gördüğünüz gibi Bunga benim gibi düşünüyor. Bunga, bak şimdi ben helikoptere geçiyorum. Sen hemen benim arkamdan geliyorsun. Ya da bir dakika.
Neden tanık bırakalım ki? Ben helikoptere koşuyorum. Sen de bunların hepsini öldürüyorsun. Çocuk da dahil. Biz kötü adamlarız Bunga. Tara hepsini. Çocuk da dahil. Hepsi ölsün Bunga. Bunga. Anlaşıldı Unga. Hepiniz öleceksiniz. Bunga! Hayır! Lan! Hayır! Şerefsiz! Unga! Bunga bunga! Bunga! Kusura bakma Bunga. Bu kadar parayı babam olsa paylaşmam, öldürürüm. Hak ettin sen. Unga kaçar. Hayır hayır. Hayır. Allah'ım. Kü- kütüphaneci kız. Kütüphaneci kız. Bebek. Bebek hayır. Hayır. Kütüphaneci kız. Be- bebek. Allah'ım inanamıyorum. Hayır. Hayır. Hayır fakir. Hayır ağlayamazsın. Hayır. Hayır hayır hayır. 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 Ağlamamalısın fakir. Ağlamamalısın. Erkek olmalısın. Ulan. Ulan dayanamıyorum. Hayır. Aşağılık zengin. Kendini de öldürttün. Kütüphaneci kız da bebeği de. Aşağılık herif. Para pul hırsın. Yerin dibine bassın. Benden isteseydin her şeyi verirdim. Beni kaçırsaydın. Neden bebeği kaçırdın? Neden kütüphaneci kızı kaçırdın? Neden? Neden bu seri katilleri tuttun? Neden? Ulan. Ulan. Siz bittiniz oğlum. Lan sen ölmedin demek hala. Son duanı et. Unga bungayı kandırdı. Ulan. Ulan. Gerçi seni de kandırdı. Allah'ım. Şuna bak. Kütüphaneci kız. Hayır. Hayır. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Ben, ben, ben zenginin evini soymasaydım bunların hiçbiri olmazdı. Ben de para hırsına kapıldım ve resmen kendi elimle ailemi öldürttürdüm. Hayır. Ne yaptım? Ah kütüphaneci kız. Ah oğlum. Beş ay geçti lakin bu adam hala kendini affetmedi. Benim şahsi hırslarımın kurbanı oldunuz. Kütüphaneci kız, soyma dediğinde dinlemeliydim. Dinlemeliydim. Seni dinlemem lazımdı. Lakin para hırsına yenik düştüm. Açgözlülük yaptım. Sana, sana ihanet ettim. Ve oğlumuza. Oğlum.
Seni öldüren o Unga denilen adamı bulacağım. Kütüphaneci kız, senin saçının teline zarar veren o aşağılığı bulacağım. Daha sonrasındaysa cezasını vereceğim. Bu şehirden gitmenin vakti geldi. Ama merak etmeyin. İntikamınızı alacağım. Kanınızı yerde koymayacağım. Kanınızı yerde. O zengin de hayatta kalmayı başarmış. O gün kafasına sıkmam lazımdı. O da bu şehirden kaçmış. Her yerde Unga'yı arıyormuş. Unga'yı arıyor ama asıl belayı kendi ayağına çağırdı. Ben geliyorum zengin. Yeni fakir. Yeni. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün Minecraft'ta fakir ve zenginin hayatına devam ettik. Uzun zamandır bekliyordunuz ve sonunda o efsane seri geldi ve gördüğünüz gibi çılgın bir bölümle birlikte geldi. Arkadaşlar en son biliyorsunuz zengin çocuğu ve kütüphaneci kızı kaçırmış ve resmen fakire şantaj yapmış, fidye istemişti. Daha doğrusu fakirin ondan çaldıklarını istemişti. Yani zenginin de niyeti aslında iyiydi. Amacı kimseyi öldürmek falan değildi. Mal varlığını geri almaktı. Burada kötü olan taraf maalesef ki fakirdi. Hırsızlık yapmış ve zenginin mallarını çalmıştı. Gördüğünüz gibi bu yaptığı hırsızlık, açgözlülük resmen ailesine mal oldu. Maalesef ki bebek ve kütüphaneci kız çatışmada hayatlarını kaybettiler. Gördüğünüz gibi fakir resmen yıkıldı, depresyona girdi ve beş ay sonra karşımıza sakallı bir halde çıktı ve zenginin hayatta olduğunu, Unga'nın peşinden servetini bulmaya gittiğini söyledi. Daha sonrasında ise bir uçağa bindi ve gördüğünüz gibi zengin ve Unga'nın peşinden gidiyor. Fakir bayağı bildiğiniz artık yepyeni bir adam oldu. Bakalım bundan sonra bizi nasıl bölümler bekliyor? Arkadaşlar bu bölüm hakkındaki düşüncelerinizi lütfen açıkça yorumlara yazın. Bilmem fark ettiniz mi? Bu videoda giriş yapmadım. Lakin çıkışta sizinle birazcık uzun konuştum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben acayip eğlendim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bak Jake, gel gel. Burada Lamborghini miydi? Lamborghini miydi? Öyle bir şey Jack. Çok bilmiyorum araba markalarını ama burada öyle bir şey var. Bütün insanlar buna ilgi gösteriyor Jack. Baksana. Ay çok güzel. İnsan olsam buna binerdim Jack. Kesinlikle bir hanımefendiye yakışacak bir araba değil mi Jack? Değil mi? Baksana çok güzel.
Lamborghini mi? <laughs> Kızım sen de amma cahilsin ya. Lamborghini onun adı, Lamborghini. Ben bilirim. Çünkü benim eski sahip sürekli internetten Lamborghini bakıp ah be bu hayatları bir gün biz de yaşar mıyız derdi. Mahmut vardı ya. Ondan sonra yaşayamayacağını anlayıp ağlardı ve günlüğüne yazardı.